Herkese merhabalar. Yeni bir bilim videosuyla karşınızdayım ve konumuz yine kara delikler. Son seferinde ilginç bir gelişme olmazsa bundan sonra bir daha kara delik videosu yapmayacağım demiştim ama bu kara deliklerin gizemleri de bitmiyor. Bugünkü videomuzun konusu da kara deliklerin çok farklı bir türüyle alakalı. Aslında bunlar biraz daha kuramsal kara delikler. Mikro kara deliklere kuantum fiziğinde kuantum mekaniği kara delikleri denir aslında. Gerçekte var olup olmadıklarını bilmiyoruz. Teorik olarak olabilirler. Fakat şu güne kadar mikro kara delikleri gözlemleyebilmiş değiliz. Fakat bazı iddialara ve bazı şüphelere göre bu mikro kara deliklerden biz bile birkaç tane yapmayı başardık. İşte bugünkü videomuzun konusu bu. Mikro kara delik nedir? Nasıl oluşur? Gerçekten de mikro kara deliklerin var olabilmesi mümkün mü? Dünyamızda biz kendimiz laboratuvar ortamında mikro kara delikler yapabilir miyiz? Ve bu kara delikler kontrolden çıkarsa gezegenimizin yok olmasına sebep olabilir mi? Bunlardan bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Mikro kara deliklerin yani kuantum mekaniği kara deliklerinin ne olduğunu size anlatabilmem için öncelikli olarak kara deliğin ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Ki bu konuda içiniz rahat olsun, benim bir sürü videom var, kanalımda bulabilirsiniz. Ama size kara delikler konusunda başlangıç için şu videoyu öneririm. Onu izleyebilirsiniz. Eğer o videoyu izlemeyecekseniz ben yine size kara deliğin ne olduğunu çok kaba bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Güneşimizden çok daha büyük kütleye sahip yıldızlar öldüklerinde son aşamada süpernova ile patlarlar ve geriye süper yoğunluktaki bir tekillik kalır. İşte biz en kaba haliyle buna kara delik diyoruz. Kara deliklerin iki türü var. Birincisi size az önce dediğim gibi bir yıldızın ölümüyle ortaya çıkan kara delikler. Bunun dışında bir de süper kütleli kara delikler var. Bunlar yıldız ölümleriyle ortaya çıkmıyorlar. Bunlar devasa hidrojen bloklarının içe çökmesiyle oluşuyorlar ki onları da şu videoda anlattım. Oradan izleyebilirsiniz. Ama iki kara delik türünde de olması gereken şey bol miktarda kütle. İnanılmaz miktarda kütle. Bizim dünyamızın milyonlarca katı kütleye ihtiyacımız var. Doğal yollardan bir kara delik oluşturabilmemiz için. Ama bazı fizikçilere göre bir kara delik oluşturabilmek için korkunç miktarda kütleye ihtiyacınız yok. Çünkü kara deliği oluşturan şey çok büyük miktardaki kütle değil, o kütlenin belli bir noktaya sıkışmasıdır. Çok büyük kütleli yıldızlar muazzam miktarda kütle çekime sahip oldukları için bu sıkıştırma etkisini kendileri doğal olarak yaratabiliyorlar. Fakat siz bunu farklı ortamlarda yapmayı denerseniz ya da bazı küçük hileler yaparsanız çok büyük miktarda kütleye ihtiyaç duymadan kendi kara deliğinizi de yapabilirsiniz. Dünyamızdan binlerce hatta milyonlarca kat daha fazla kütleye sahip olan yıldızlar sahip oldukları kütle çekimi sayesinde bu sıkıştırmayı yaratabiliyorlar. Ama bazı özel ortamlarda ya da bazı özel durumlarda bu kadar büyük miktarda kütleye ve kütle çekimine ihtiyaç duymadan da kendi kara deliğinizi yapabilirsiniz. Fakat bunu yapabilmeniz için de atom altı evrene inmemiz lazım. Yani kuantum evrenine gitmemiz lazım. Çünkü mikro kara delik oluşturabilmek için atom altı parçacıkları birbirlerine vuruşturmamız lazım. Atom altı evrendeki parçacıkları biz burada bosonlardan, gluonlardan vesairelerden bahsediyoruz.
Eğer bu parçacıkları ışık hızına çok yakın bir hızda hareket ettirmeyi başarırsanız ve bu parçacıkların büyük bir kısmını, ki bu kısım aşağı yukarı yirmi iki mikrograma yakın bir rakam oluşturmak zorunda kütle olarak, bu kadar parçayı aynı anda belli bir noktada çarpıştırmayı başarırsanız siz bu parçacıkları çok kısa bir süreliğine çok ciddi anlamda sıkışmaya ve bir arada durmaya mecbur hale getirirsiniz ve bu da teorik olarak bir tekillik oluşturur. Eğer atom altı evrendeki bu parçacıkları aynı anda çarpıştırmayı başarırsanız, bir noktada onları kaynaştırmayı başarırsanız çok kısa bir süreliğine de olsa bu çarpışma etkisi kara delikleri oluşturan o muazzam kütle çekimi kısa bir süreliğine taklit edebilir ve siz farkında bile olmadan atom altı evrende mikro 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 kütleye sahip minicik bir kara delik yaratabilirsiniz. Mikro kara delikler teorik olarak mümkün olabilir ama pratikte gerçekten var mı? Yani mikro kara delikler bizim evrenimizde ya da bizim dünyamızda var olabilirler mi? Var oldular mı? Bu soruya bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Stephen Hawking kocaman bir hayır cevabını vermişti. Hawking'e göre evrenin ilk zamanlarında, yani büyük patlamanın ilk saniyelerinde ya da ilk dakikalarında bu tarz parçacıklar birbirleriyle çarpışıp kaynaşmış olabilirler. Çünkü yoğunluk had safhadaydı. Fakat ona göre bu mikro kara deliklerin ömürleri son derece kısa sürecekti. Yani saniyenin binde biri kadar sürede sürecekti. Ve hepsi buharlaşıp yok olacaktı. Hawking'e göre günümüzde bu tarz mikro kara deliklerin oluşması ve onların büyüyüp hayatta kalması imkansızdı. Ki buna gerekçe olarak da meşhur Hawking radyasyonunu öne sürüyordu. Ki bu arada benim Hawking radyasyonu ile ilgili bir videom da var. Linkini koyuyorum, oradan izleyebilirsiniz. Hawking kabaca şunu söylemiştim. Tamam, evrenin ilk anlarında, yani büyük patlamanın ilk saniyeleri içerisinde bazı mikro kara delikler oluşmuş olabilir ama bunların hiçbiri şu anda yaşamıyor. Ve bu kara delikler sadece çok özel ortamlarda, çok kısa anlarda yaşayıp hemen ölüyorlar demiştim. Peki Hawking haklı mıydı? yetmişli, seksenli, doksanlı ve iki binli yıllarda yapılan birçok çalışmanın sonucunda Hawking'in gerçekten de haklı olduğuna dair çok sağlam bulgular elde edilmişti. Gerçekten de evrenin o ilk anlarında, yani büyük patlamanın ilk dakikalarında parçacıklar belli bir noktada birleşip mikro kara delikler oluşturabilirdi. Fakat bunların ömürleri son derece kısa sürecekti. Çünkü biz artık Hawking radyasyonu diye bir şey olduğunu ve kara deliklerin trilyonlarca yıl bile yaşasalar günün birinde buharlaşıp yok olacaklarını biliyoruz. Hatırlayanlarınız var mı bilmiyorum. iki binli yılların başında CERN'deki büyük hadron çarpıştırıcısı faaliyete geçeceği zaman çoğu insan bununla ilgili büyük endişelerini dile getirmişti. İddialara göre CERN'deki bu devasa parçacık hızlandırıcı çalışmaya başladığında ve hadron çarpıştırıcısı içinde de parçalar çarpıştırıldığında bazı mikro kara delikler oluşabilirdi. Ve daha kötüsü bu mikro kara delikler bir anda çok ciddi anlamda madde ve enerji yutmaya başlayıp büyüyebilir, bütün gezegeni de yok edebilirlerdi. O günleri hatırlıyorum ben, baya baya ciddi ciddi büyük hadron çarpıştırıcısının iptal edilmesini isteyenler vardı. Bu alet çalışırsa bir kara delik oluşacak, kontrolden çıkacak, bu kara delik etrafındaki her şeyi yutarak büyüyecek, büyüyecek, büyüyecek. Sonunda bizim gezegenimizi, hatta güneş sistemimizi bile yutacak diyorlardı.
Ki o dönemde bununla ilgili birçok film yapıldı, çizgi film yapıldı, hikayeler yazıldı vesaire vesaire vesaire. Fakat günün sonunda büyük hadron çarpıştırıcısı tekrar tekrar çalışmasına rağmen, orada tekrar tekrar çarpıştırmaların yapılmasına rağmen bir kara delik oluşup da dünyayı yok etmedi. Yani yok etmedi. Yok etti mi? CERN'deki bir sürü çarpıştırma deneyinden sonra tehlikeli bir durum ortaya çıkmadı. Fakat bazı bulgulara göre bu mikro kara delik efsanesi gerçekti. Gerçekten de dedektörün çevresinde bazı şüpheli bulgulara rastlanmıştı. Yani teorik de olsa mikro kara deliklerin oluşması mümkündü. Ve bu kara delikler gerçekten de Hawking'in dediği gibi çok kısa süre içerisinde de yok oluyordu. Yani en azından o şekilde tahmin ediyoruz. Çünkü yok olmasalardı zaten büyük bir felaket yaşardık. İşte bu bulgulara bakan bazı parçacık fizikçileri bu tarz cihazların içerisinde, yani çarpıştırıcıların içerisinde mikro kara deliklerin yapılacağını iddia etmeye başladılar. Yani çok kontrollü ortamlarda kara delik üretmeyi başarabiliriz. Bunun için bize on güneş kütlesi lazım değil ya da koca bir galaksi dolusu hidrojene de ihtiyacımız yok. Sadece parçacıkları doğru noktada doğru hızda çarpıştırmayı başarırsak bunu yapabilmemiz mümkün. Ama bunu yapmaya kim cesaret edebilir? Hawking mikro kara deliklerin çok kısa ömürlü olacağını söylemişti. Haklıydı, doğruydu. Fakat çok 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 küçük bir ihtimal dahi olsa bir kara delik oluşturmaya çalıştığınız zaman işlerin kontrolden çıkma ihtimali de az da olsa mümkün. O yüzden bu yapay kara delik oluşturma işine bilim dünyası pek de sıcak bakmıyor. Buna teşebbüs etmeye çalışan birileri oldu ama şu ana kadar çok ciddi anlamda destek bulamadılar. Yani sözün özü, mikro kara delikler yapılabilir mi? Yapılabilir. Bunlar kontrollü bir şekilde beslenerek kontrol altında tutulabilirler mi? Tutulabilirler. Ama bunu kim ister? Yani bana bugün çıkıp da işte şurada bir tesis kuracağız, o tesiste bir kara delik üreteceğiz, kontrollü bir kara deliğimiz olacak deseler ben buna kesinlikle destek olmam. Bu deneyin yapılmaması için elimden geleni yaparım. Günün sonunda teorik de olsa mikro kara delikler yapmak ve onları kontrol altında tutabilmek fikri bana yeter. Ben daha ötesine geçmek istemiyorum, size bilemem. Bakalım yakın zamanda birileri mikro kara delik oluşturup onu kontrol altına almayı deneyecek mi? Bunun olmasını istemem ama bir taraftan da merak beynimi kaşımadan da durmuyor. Bekleyip göreceğiz. Ama şu an için gezegenimizi bir kara deliğin yutma ihtimali yok. O yüzden içiniz rahat olsun. Neyse, ben bu videoyu burada bitiriyorum. Bu videoyu hazırlarken kullandığım dijital kaynakları her zaman olduğu gibi yine açıklamalar kısmına ekliyorum. Bana ulaşabileceğiniz sosyal medya adreslerini de oraya ekliyorum. Daha da fazla uzatmıyorum. Herkese mavi ekran günler diyorum. İyi günler.